Merhaba sevgili dostlar, Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Evet sevgili arkadaşlar, videonun başlığından da anlaşılacağı gibi yaz aylarının artık gelmesiyle sıcaklar çoğalacak ve sizler hiç önemsiz gibi sandığınız ama aslında sizin için hayati bir önem taşıyan kuşlarımız açısından, üretim açısından sevgili dostlarım bir mevzudan bahsedeceğiz. Bu da tabii ki tünek temizliği sevgili arkadaşlar. Birçok arkadaşımız tünek temizliğini es geçiyor. Aynı zamanda sevgili dostlarım takmış oldukları kumlukların, yemliklerin kenarlarını kontrol etmiyorlar. Yemliği doldurup devam ediyorlar. Kumluğu doldurup devam ediyorlar ve bunlara dikkat etmiyorlar. 3-4 gün evvel sevgili arkadaşlar Antalya'dan bir kardeşimizin yazmasından sebep bu videoyu hemen bir çekelim. En azından sıcakların gelmesiyle de arkadaşlarımızı uyaralım istedim. Arkadaşımızın, Antalya'dan yazan kardeşimizin, hobidaşımızın sevgili arkadaşlar bir bit problemi olduğunu, her tarafın temiz olduğunu fakat bitlerin nereden geldiğini bulamadığını, daha doğrusu göz ardı ettiğini öğrendik. Videolu bir şekilde kardeşimizle görüştükten sonra tüneklerin bir tanesini çıkartmasını rica ettim ve tüneklerin arkadaşlar ara bölümlerinde bitlerin gündüz vakti yuva yapmış olduğunu ne yaptık arkadaşlar? Bulmuş olduk. Şimdi sevgili dostlarım, ben her 15 günde bir tünek temizliği yapıyorum ve bunu asla ve asla ihmal etmiyorum. Hatta bugün de gene buraya yazdım sevgili arkadaşlar. Bugün de tünek temizliğimiz vardı. Tünek temizliğimizden ziyade sevgili dostlarım bütün kumluklarımız, suluklarımızı zaten arkadaşlar artık dilimde söylemekten tüy bitti. Lütfen ve lütfen rica ediyorum her gün değiştirin. Kumluklarımızı ve yemliklerimizin her tarafını kontrol ettikten sonra tünek temizliklerimizi de gerçekleştirmiş olduk sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada ufak tefek sizlere ipuçları vereceğim. Bilen biliyordur, bilmeyen, bizleri yeni takip eden arkadaşlarımız varsa özellikle ne yapsınlar? Bu videodan en azından bir feyz alsınlar sevgili arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen şöyle alayım. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi tüneklerimiz bildiğiniz gibi takıyoruz ve devamlı tırnak kesimlerinden takılı kaldığı için arkadaşlarımız ne kadar tavaları, kafes temizliğini yapmış olsalar da tünek temizliğini es geçtikleri zaman yapmış oldukları temizlik boşa gidecektir. Şöyle boşa gidecektir arkadaşlar. Bit bildiğiniz gibi kümesinize girdiği andan itibaren çok çabuk bir şekilde yayılan, gündüz gözükmeyen fakat geceleyin saklanmış oldukları yerlerden çıkarak kuşlarımızın kanını emerek beslenen ve tabii ki yuvalıklarınızda eğer yavrularınız var ise onları da rahatsız ederek emen ve bu nedenden dolayı tüy problemlerini başlatan, sonuçları ölüme kadar gidebilecek olan çok kötü bir durum. Bu bit olayına yakalandığınız andan itibaren gözünüze uyku girmeyeceğini ve bu işten nasıl kurtulacağınızı kendinize dert edeceğinizden eminim sevgili arkadaşlar. O yüzden bunlara yakalanmamak için bu söyleyeceğim şeylere dikkat ediniz ve bu problemi yaşamayınız sevgili arkadaşlar. Şimdi sizlere 3-5 tane naçizane fikir vereceğim. Şimdi sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüneğimiz şu şekilde, artık biliyorsunuz. Şuradaki çentikleri söylemiyorum bile. Bu çentikler arkadaşlar tüneğiniz takılı olduğunda ve siz bunları düzenli bir şekilde temizlemediğiniz durumlarda bu ara kısımlarda sevgili arkadaşlar, bu ara kısımlarda bitlerimiz yuva yapıyor, yumurta yapıyor ve larvalarını bırakıyorlar. Bu yüzden de tünek temizliğini 10 gün 15 günde bir olmak kaydıyla çıkarttıktan sonra buraları sevgili arkadaşlar dezenfekte ediyorsunuz. Bunu isterseniz virkonlu suda sevgili dostlarım, isterseniz şöyle batikonlu suda, isterseniz bir bilgi olsun diye gösteriyorum, vanadinli suda veyahut da siz nasıl istiyorsanız bir dezenfektan ile sevgili dostlarım bunları temizleyeceksiniz. Bunları temizlerken kovamızın içine suyunu koyuyoruz. Suya daldırmadan evvel bıçakla şu araları sevgili arkadaşlar şu şekilde böyle ne yapıyorsunuz? Bu şekilde arkadaşlar kazıyorsunuz. Daha sonra suya sokup gene tekrar bıçakla geçip tünek temizliğinizi bitiriyorsunuz. Tüneğin üstünde biriken pislikler için de sevgili dostlarım ne yapıyorsunuz? Bıçakla kazıyan arkadaşlarımız var. Ben öyle yapmıyorum arkadaşlar. Suya daldırdıktan sonra bir tel vasıtası ile sevgili dostlarım şöyle bulaşık teliyle bunu bu şekilde ne yapıyorum arkadaşlar? Güzelce temizliğini yapıyorum. Temizliğini yaptıktan sonra kuruluyorum ve kuruladıktan sonra sevgili arkadaşlar ne yapıyorum? Elimdeki bir bit ilacıyla şurada görmüş olduğunuz çentik kısımlarına Şurada görmüş olduğunuz düz kısma ve tüneğimizin son kısmına sevgili dostlar bit ilacımı sıkıyorum ve tüneğimi çıkartmış olduğum demirin etrafını da güzelce temizledikten sonra, çünkü oralara yapışabiliyorlar, tüneğimi tekrardan yerine takıyorum sevgili arkadaşlar. Ne olacak demeyin, bu sizin emin olun özellikle yaz aylarında hayatınızı kurtaracak bir bilgi. Buna çok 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 önem gösterin sevgili arkadaşlar. Daha sonrasında kumluklarınızı aldınız, çıkarttınız, kum dolduracaksınız. Eskisini boşalttınız, hemen tık yenisini taktınız, aldınız yerine koydunuz. Bunu da bu şekilde yapmıyoruz sevgili arkadaşlar. Kumluğumuzu aldık. İçinde eskimiş, öğütülmüş, kuşumuzun işine yaramayacak kumları bir kaba doldurunuz. Bunu biriktirin arkadaşlar. Gaga taşı yaparken içerisinde kullanabilirsiniz, atmayın. Ne yapıyorsunuz sevgili arkadaşlar? Kumluklarımızın yan taraflarını, şuradaki arkadaşlar, şu araları, daha sonra çıkarttıktan sonra sevgili arkadaşlar şuradaki birleşim yerlerini hepsini güzelce temizleyip kumunuzu doldurup tekrardan ne yapıyorsunuz? Yerine takıyorsunuz. Aynı işlem arkadaşlar. Akıllı yemlik kullanıyorsanız akıllı yemliğin alt haznesinin giriş bölümleri arasındaki raylar, kenarlar, kısacası bağlantı noktası olan ve sizin çıkartmaya üşendiğiniz, devamlı kafesten hiç indirmediğiniz aksesuarlarla alakalı bunu devamlı yapıyorsunuz arkadaşlar. Yaz ayı geliyor, o yüzden buna çok dikkat ediyorsunuz. Daha sonrasında tahta yuvalık kullanan sevgili dostlarım, arkadaşlarımıza da kompozit de kullansanız, kompozitlerde pek böyle bir şey olmuyor. Lakin sevgili arkadaşlar, işimiz garanti olsun diyor iseniz tahta kolluklarınızı su bazlı bir tahta koruyucu vernikle arkadaşlar güzelce vernikledikten sonra sezon sonunda sevgili arkadaşlar bunu yapıyoruz. Vernikledikten sonra içerideki birleşim yerlerinin altta, yanlarda, üstte çıkan üst tarafta ne kadar birleşim yeri varsa iç taraftan arkadaşlar silikonluyoruz. Silikonlarımızı güzelce çekiyoruz. Bunu sezon sonunda arkadaşlar kuşlarımızı salmaya aldıktan sonra yapıyoruz. Ve her tarafı silikonlayıp verniğimizi en başta sürüp kuruttuktan sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Böylelikle hem suya da dayanıklı bir hale geliyor. Bütün silikonlama işlemini yapıyorsunuz ki sezon geldiğinde gönül rahatlığıyla artık yuvalıklarınızı takıp aralara girecek olan herhangi bir pozisyondan kurtulmuş oluyorsunuz sevgili arkadaşlar. Kısaca size söyleyebileceklerim önlem amaçlı olarak özellikle yaz aylarının gelmesiyle bunu yapmanızı ve bütün kafeslerinizdeki birleşim yerleri dahil olmak üzere genel temizlik yaparken 10-15 günde de bir tünek temizliğinizi muhakkak yapın. Unutmadan sevgili dostlarım gene kısa bir bilgi aklıma yeni yeni geliyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi tüneklerimizin takarken şuradan bir çentik ve buradan bir çentik atarak tellere bunları oturtuyoruz. Veyahut da burada görmüş olduğunuz gibi sevgili dostlarım, şu çentiklere, yan çentiklere taktıktan sonra çevirerek oturtuyoruz. Benim sizlere tavsiyem, ben bir dahaki sezonda öyle bir problemim yok. Fakat bu kardeşiniz birazcık böyle takıntılı bir kardeşiniz, hobidaşınız olduğundan dolayı bir dahaki sezonumda sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ben her şeyin yedeğiyle birlikte çalışırım. Atıyorum 60 tane tünek takıyorsam 60 tane tüneğin de yedekte vardır sevgili arkadaşlar. Çıkartıp takıp öyle dezenfekte ettikten sonra devam ederim. Benden size tavsiye sevgili dostlarım, şu çentikleri biraz kafesinizden uzun alınız, tüneğinizi aldıktan sonra hemen şurada bulunan çentikleri kesmenize de gerek yok. Takıp çevirin, hiç geçirmeyle uğraşmayın arkadaşlar. En azından şuradaki kısımlara telleriniz geçmeyecek ve daha rahat bir şekilde kafanız rahat olacaktır. Görsel amaçlı olarak çentiklere takayım derseniz bu ara bölmelerde epey bir bit oluşumu sevgili dostlarım sizi rahatsız edebilir. Biz bunları sizlere önlem olsun diye arkadaşlar anlatıyorum. Kafanız rahat olsun diye. Çünkü bit girdikten sonra emin olun ki çok üzücü bir durum ve günlerinizi alabilir sevgili arkadaşlar. Ve sezon sonunun bildiğiniz gibi yaklaşmasıyla beraber kuşlarınızı salmaları alırken lütfen ense lambalarını yapınız. Tüm yuvalıklarınızı, kafeslerinizi çıkarttıktan sonra dezenfekte edin, streç filmle sarın. Tüm yuvalıklarınızı sezona hazırlamak babında ilaçladıktan sonra silikonlarınızı ve eğer ki tahta yuvalık kullanıyorsanız da verniğinizi çekerek bir dahaki sezona güzel bir şekilde her şeyinizi hazırlayın sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bugünlük sizlere söyleyeceklerim özellikle arkadaşımdan, bize yazan arkadaştan dolayı hemen bir bu videoyu çekmek istedim. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Evet arkadaşlar, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı. Çünkü izlenmemiz çok yüksek, çok fazla, fakat izleyen arkadaşlarımız nedense abone değil. Bilgiyi alıp çıkıyorlar, canları sağ olsun, problem değil. Ama biz sizler için yararlı olmaya ve hiçbir şeyi saklamadan sizlere anlatıyoruz sevgili arkadaşlarım. Bu yüzden sizler için videolarımız yararlı ise kanalımıza abone olup videoların altında yorumlarınızı artı eksi fark etmez yaparak bizlere desteğinizi sağlayabilirsiniz ki sizin sayenizde biz de daha çok kişiye ulaşabilelim ve daha çok hobidaşımızla bir araya gelelim sevgili arkadaşlar. Instagram adresimiz olan avcilarmuhabbetkusu adresinden de ulaşabilirsiniz. Ayrıca evde muhabbet kuşum diye bir Instagram hesabımız da var. Fakat onu çok kullanmıyoruz arkadaşlar. Avcilar Muhabbet Kuşu yazarak bizlere oradan ulaşmanızı sizlere belirtmek istiyorum.
Evet, şöyle de bir gelişmemiz var. Onun da buradan sizlere bir şimdilik notunu vereyim. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar muhabbet kuşları ile alakalı tüm ürün, ilaç gibi malzemeleri sizlerle buluşturmaya başlayacağız. Kafamızda değişik projelerimiz var. Bir kardeşimizle, bir arkadaşımızla beraber inşallah ilerleyen zamanlarda böyle bir şey olursa, çünkü çok talep var. Bunu sizlerle paylaşacağım. İnternet sitemiz olsun ve aynı zamanda da ürünlerle alakalı olsun. Kullandıklarımızı sizlerle buluşturacağız. En uygun fiyatlarda elimizden geldiği kadar, ama şu an için değil arkadaşlar. Şu an bir aşamadayız. Bakalım, çok güzel, çok düzgün bir şey yapacağız arkadaşlar. Şu an sistemimizi kuruyoruz emin adımlarla. Onun da bilgisini buradan size vereyim. Evet dostlarım, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bol bol üretimler sevgili dostlar. Kalın sağlıcakla.